Bu sergiyi Dersim Belediyesi Vecihi Timuroğlu Kütüphanesi'nde bulunan orijinal fotoğrafları, belgeleri, gazeteleri sergileyerek gerçekleştiriyoruz. Tabii 1937'de 15 Kasım'da idam edilen Dersim ileri gelenlerini, kendi atalarımızı idam edilenlerin şahsında o katliamda hayatını kaybeden, hayatını yitiren herkesi saygıyla anıyoruz. Onları anmak için o günün gazetelerini, fotoğraflarını, o gün yaşanmışlıklarını burada kendi halkımıza tekrar hatırlatmış oluyoruz.